İyi akşamlar arkadaşlar. Model şirketimiz Ülker. Bir arkadaşımız istemişti, söz verdik. Bu aralar pek video hazırlayamadım. Arkadaşımıza verdiğimiz sözü yerine getirelim. Evet. Üçüncü çeyrekte bu arkadaş ne yapmış? Önce aktiflerden 2024'ün 3. çeyrek, 2025'in 3. çeyrek bilanço düzenlemesine göre değerlendirelim. Toplam aktifler içerisinde çalışma sermayesinin payı %65,5'tan yaklaşık %70'e, reel olarak %53 artmış. Çalışma sermayesinin bileşenlerine baktığımızda kasasındaki paranın bir önceki yıla göre gerilediğini, bir miktar gerilediğini görüyoruz. %26'dan %23'e toplam aktifler içerisindeki payı azalmış ama buna karşılık ticari alacaklarının payı toplam 20,5'tan yaklaşık %23'e artarken %60,5 reel olarak artış kaydetmiş. Stoklar toplam aktifler içerisinde %12'den yaklaşık %18'e artarken reel olarak %109,5 belirgin bir şekilde artış sağlamış. Özellikle stoklardaki reel artış çalışma sermayesinin toplam aktifler içerisindeki payını bir önceki döneme göre cari dönemde yükselmesinin ana kaynağını oluşturmuş. Çalışma sermayesinin bileşenlerine baktığımızda işletmenin reel satışlarında artış olma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyoruz. Hemen bakalım. Evet. Reel satışlar %4,5 artış göstermiş. Yurt dışı satışlar ve yurt içi satışların bir önceki dönemin aynı çeyreğine göre arttığı görülmekte. Gelir tablosunda bunu daha detaylı inceleyeceğiz. Peki sabit kıymetler toplam aktifler içerisindeki payı %34,5'tan %30'a gerilemiş. Şirketin sabit kıymetleri azalırken çalışma sermayesi artış sağlamış. Maddi olmayan maddi duran varlıkların payı %24'ten %22'ye gerilemiş. Şöyle bir bakıldığımızda şirket Varlık satışında atıl kapasitede bulunan varlıklarını azaltmış, satmış gibi görülmekte. Bakalım nakit akım tablosu, fon kaynak kullanımına. Fonların %43,5'luk kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. %86 finansal borçlar ana kaynak olmuş. Evet, kronik şirketlerin son dönemdeki sıkıntısı maliyeti yüksek finansal borçlarda artış. Özellikle bu dönemde finansmana erişimin zor olduğu bir dönemde ister istemez şirketlerin finansal borçları, yani maliyeti yüksek borçları artıyor. Ana kullanım alanı %30'dan maddi duran varlıklardaki artış olmuş. Yok, duran varlık satışı da söz konusu değil, hatta yatırımlara bile gitmiş. Peki, aktiflerini işletmemiz nasıl fonlamış? Varlık finansmanında toplam yükümlülükler içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı %19,5'tan belirgin ve yüksek bir oranda %47'ye artarken reel olarak yaklaşık %244 oranında artmış. Nasıl artmış? Görüldüğü gibi maliyeti yüksek finansal borçların varlık finansmanında toplam yükümlülükler içerisindeki payı %8,5'tan belirgin ve yüksek oranda %36,5'a, reel olarak %513,5 oranında artış göstermiş. Ticari borçlar toplam yükümlülükleri içerisinde stabil kalmış. %8, %7,5. Çok fazla bir şey yok ama kısa vadeli yabancı kaynaklarının artışının ana temel kaynağı maliyeti yüksek finansal borçlar. Görüldüğü gibi grafikten de kısa vadeli borçlar belirgin şekilde artarken uzun vadeli yabancı kaynaklar azalmış. Şirket varlıklarını %67 oranında toplam borçlarıyla, %33 oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta ki toplam borçlar öz kaynaklarının iki kat üzerinde olması finansman açısından işletmenin zayıf olduğunun göstergesi arkadaşlar.
Evet, uzun vadeli borçlar %40 reel olarak azalırken kısa vadeli yabancı kaynaklar reel olarak %244 oranında artmış. Bu da iyi bir gösterge değil. Evet, öz kaynaklarına bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde kümülatif karlılık payı belirgin bir şekilde azalırken dönem kar payı bir önceki döneme göre azalmış, öz sermaye karlılık payı da azalmış. Evet, şirketin hisselerinin borsada baskı görmesi muhtemelen bu verilerde göz önünde bulundurarak fiyatlanmakta. Gelir tablosu toplam gelirler içerisinde satışlar reel olarak %4,5 artmış. Maliyetler o da %4,5 artmış. Yani 4,37, 4,65 neredeyse hemen hemen aynı. Dolayısıyla kar marjı, brüt kar marjı toplam gelirler içerisindeki payı %30'dan %30,22'ye reel olarak yüzde yaklaşık 5,5 artmış. Çok fazla bir artış göstermemiş. Brüt kar marjı. Faaliyet giderlerinin payı %13,5'tan %14,5'a artmasının neticesinde de net esas faaliyet kar marjı %16,5'tan %15,5'a gerilerken reel olarak %2 azalmış. Olağan faaliyetlerden gelirlerin payı %1'de stabil kalmış. Esas faaliyet karlılık payı toplam gelirler içerisinde %17,5'tan %16,5'a gerileyerek gerçekleşmiş, yaklaşık reel olarak %1,5 azalmış. Olağan dışı faaliyetlerden gelirlerin payı %7'den %11'e artmasının neticesinde ve reel olarak yaklaşık %62 artmasının neticesinde faiz vergi öncesi karlılık payı %25'ten %28'e artış kaydetmiş. Şimdi arkadaşlar bunu üyelere özel bölümde özellikle işleyeceğim. Bakın, <clears throat> şirketin dönem net karını olumlu yönde etkileyen esas faaliyetlerden, operasyonlardan elde edilen gelir değil, olağan dışı faaliyetlerden gelen, yani yatırımlardan gelen olağan dışı faaliyetlerin artması, karının artması, işletmenin net dönem karını olumlu yönde etkileyen unsur. Oysa biz neyi bekliyoruz arkadaşlar? Bizim için önemli olan nedir? Finansman açısından, değerlendirme açısından, yatırım açısından şirket gelirlerini esas faaliyetlerinden, operasyonlarından sağlamalı. Arkadaşım, fırıncıysan ekmek satarak para, kar elde edeceksin. İşte yok menkul kıymetlere, yok işte yabancı paraya, yok altına, yok dövize, efendim gümüşe, bir takım parasal enstrümanlara yatırım yaparak kar elde etmen senin esas faaliyetini, biz esas faaliyetini göz önünde bulundurduğumuz için bizim için önemli olan operasyonlardan nakit akışının sağlanması. Evet, vergi giderlerinin payı %4,5'tan %2,5'a azalmasının neticesinde ve kontrol gücü olmayan payların etkisiyle ana ortaklık payları dahil net dönem kar payı %7,5'tan %5,5'a gerileyerek azalmış. Şimdi ne olmuş? Faiz vergi öncesi karlılık payı bir önceki dönemin üzerine çıkarken nasıl geriye gelmiş? Finansman giderlerinin payının %12'den maliyeti yüksek faiz ödemelerinden ötürü finansman giderlerinin payı %12'den %19'a artmasının neticesinde vergi öncesi karlılık payı bir önceki döneme göre azalışa inmiş. Oysa ne güzel, finansman giderleri olmadan önce bakın faiz vergi öncesi karlılığı %25'ti. Bir önceki dönem cari dönemde %28'di yaklaşık. Reel olarak %17 artış göstermişti. Bunun da ana sebebi olağan dışı faaliyetlerden gelirlerinden elde etmiş olduğu nakit akışıydı. Fakat Finansman giderleri bu sefer bir önceki vergi öncesi karlılığını bir önceki döneme göre cari dönemi aşağıya çekti. Vergi giderlerindeki azalış çok fazla etki etmediği için ana ortaklık payları dahil net dönem kar payı bir önceki döneme göre cari dönemde aşağıda kaldı. Satışlarının her 100 TL'sinin otofinansmana aktarılacak ya da hissedarlara dağıtılacak payı 16 liradan, yaklaşık 16 liradan 12,5 liraya gerilemiş. Sermaye artırımı var mı bakalım. Yok. Sermaye artırımı da yok. Yalnız bu arada tabii öz kaynakların finansmanını hisse senedi ihracıyla %33'lük bir reel öz kaynak finansmanını sağlamış. Üyelere özel bölümde bunları işleyeceğiz yeni değerlendirme sistemleriyle arkadaşlar. Evet. Gelelim nakit akım tablosuna, direkt özete geçelim. Evet. İşletme faaliyetlerinden nakit girişleri %518 yüksek oranda azalırken operasyonlardan nakit girişi %24 ile sınırlı kalmış arkadaşlar. Net işletme sermayesine bakalım. Yüksek oranda bir çalışma sermayesi artışı vardı. Evet, fonların net işletme sermayesi buna rağmen %29 oranında azalış göstermiş. Ana kaynak ne olmuş arkadaşlar? Maddi duran varlıklara aktarılan yok. Uzun vadeli borç artışı %145 ana kaynak olmuş. Aslında bu azalış eksi olduğu için. Ana kullanım %101, %329 ile finansal borçlardaki artış olmuş. Ne yazık ki ödemeleri, finansal borç ödemeleri %329,5. Bu da net işletme sermayesinin azalışının etki etmiş.
Rasyolarına bakalım. Evet. Bu imalat. Şunu bir imalat yapalım. Riski öyle görelim. Evet. Edward Altman'ın Z skoruna göre arkadaşlar yatırımcıya dikkatli ol diyor. Bizim hocalarımızın modeli de gri bölge, o da dikkatli olun diyor. Borsadaki baskılanmasının sebebi de muhtemelen bu yüzdendir. Tabii hisse olması gereken değerinin altında işlem görüyorsa bunun sebeplerini araştırmak gerekir. Olması gereken fiyatının üzerinde işlem görüyorsa bunu kimse araştırmaz. Arkadaşlar genel yaygın yorum şöyledir. Yatırımcılar, hisseler niye düşüyor? Borsa niye aşağıya geliyor? Hep bu sorulur. Çıkışlar hiç sorulmaz. Ya niye yükseliyorsun? Ya bu şirketin hisseleri niye yükseliyor? Bu hiç kimsenin umrunda değildir. Yani birçok kişinin umrunda değildir. Ekseriyetin umrunda değildir. Onların için önemli olan niye hisseler aşağıya geliliyor? Hep bunlar sorgulanır. Aslında niye yükseliyorsun sorusunun cevabını bulsa neden geri geliyorsun diye zaten onu bilir o. Sorma gereği duymaz. Yani nakit akışlarının, geçmişteki nakit akışlarından mütevellit şirketin olması gereken fiyatı piyasadaki işlem gördüğü fiyatının çok üzerinde olabilir. Yani şirket iskontolu fiyatlamaya maruz kalıyor olabilir. Ama bunun sebebi ne? İşte buradaki risklerin mi, belirsizliklerin mi, nakit akışlarındaki pozitifliğin gerilemesi mi, performansın düşüşü ve bu şekilde bu ivmeyi devam ettireceği mi? Yoksa yatırımcının elinden ucuza mal almak için spekülatif bir fiyatlamaya maruz kaldığını mı yatırımcı anlamalı arkadaşlar. Bunu ne yazık ki açık yüreklilikle kimse söylemeye cesaret edemez. Evet, likidite oranları azalış eğiliminde ama olması gereken değerler içerisinde olup likidite riski taşımamakta şirket. Fakat faaliyet oranları için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Çok başarısız bir faaliyet oranlarına sahip. Kaynak yaratma keza öyle, çok kötü. Etkinlik oranları da öyle. Özellikle faiz ödeme gücünün gerilemiş olması, yüksek oranda gerilemiş olması hiç şık değil arkadaşlar.
Evet, bu arkadaşı üyelere özel bölümde daha detaylı, daha kapsamlı, daha özverili değerlendirmek üzere, görüşmek üzere. Şimdilik iyi akşamlar.